Arkadaşlar hadi taşlarım olan bir video çekelim. Birinci gelsin. Çok güzel pomponlu. Hadi diye gelsin. Bir, iki, üç. Çok güzel. Bakın böyle bir şey. Aa, bu da çok renkli. Diğer gelsin mi? Miau miau. <laughs> Çok güzel oldu. Bu da pomponlu geldi. Çok güzel diye gelsin. Aa, çok güzel. Tavşan. Diye gelsin bakalım. Geyik miyim ben ya? Ses çıkarıyor. Diye gelsin. <sighs> Çok güzel ama biraz küçük. Hadi diğer gelsin. <gasps> Tavşan kulaklığı yine geldi. <laughs> Çok güzel. Diğer gelsin. Aa, pembe bana çok yakıştı. Çok güzel. Hadi diğer gelsin. <gasps> Yine renk, hatırlıyor musunuz? Renklerin aynısından geldi ama bu pembe mor. Hadi diğer gelsin. Yeni kart aldım. Dit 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 dit. Hmm, ben bir prensesim. En sevdiğimle bitirdik. Bakın çok güzel. Acaba kaç tane taç e, taktık? Lütfen tahmin edin. Kaç tane taş taktık? Bay bay.